Hoş geldin. Neden geldin ki amına koyayım? Koltuk gerçekten rahatmış. Şimdi götünü bir güzel sikeceğim. Evet. T V aç! Herkese merhaba. Bugün bir orospu çocuğu hakkında konuşacağız. Çizimi beğendiniz mi? Beğendiğinize eminim. Ama stüdyomda bu herifi çizenleri öldürüyorum. Alastor fetişi olanlar burada mı?
Dört yıl bekledim amına koyayım.
Peki bu ne anlama geliyor? Daha çok Siktir edin şu salağı.
Fetiş art yapılacak mı?
Biraz beni çizin.
Bana tapın ulan.
Bu kıyafetleri ne ara giydim? Sponsorumuz vardı. Lütfen bağışlayın. Konuya dönme vakti geldi. Trivago reklamını sikeyim. Nerede kalmıştık?
Götünü sikeceğim
Alastor! Sen ötleğin tekisin. Bunca yıldır neredeydin? Ananı pişirip yedim. Bu koridor çok güzel. Siz ne yapıyorsunuz kulübümde? Geldim lan. Ofisimi düzenliyordum. Evet, uzun zamandır yoktum ama ortalıkta olmamama rağmen kitlem hala çok büyük.
Siktir lan!
Niye buradaki herkes bu kadar kıskanç gerçekten hiç anlayamıyorum. Bana hakaret edersen kişisel alanı sikerim. Götüne girsin. Tıpkı stüdyodaki televizyonlar gibi.
Kes lan!
Arka plan niye benim rengim değil neyse.
Ben çaldım seni aptal orospu!
Aptal orospu! Gerçekten de güçlüysen neden destek alıyorsun? Hepimiz biliyoruz torpillisin.
Siktir lan!
Ay ne oldu, sinirlendin mi? Katılmadığım için sana. Ben kimsenin süs köpeği olmayacağım, kusura bakma.
Ne dedin lan bana? Senin amına koyayım!
Aa, klavyede kanız kızdı. Bütün şehrin sinirini siktin amına koyayım. Bak şimdi. Ananı bir güzel sikeceğim. Ellerim güzel bu boynuzlar. Ekibindeki herkese girsin. Bu güzel olacak. <laughs>